Los Angeles, Hollywood, sahil ve eğlencenin şehri. Los Angeles, Kaliforniya'nın güneşli kıyı şeridinde uzanan büyüleyici bir metropol. Hollywood'un parıltısından Pasifik Okyanusu'nun serin sularına kadar. Bu kosmopolit şehir, ziyaretçilerine ve sakinlerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle, modern mimarisi ve teknolojik ilerlemesiyle Los Angeles, herkes için bir şeyler sunan canlı ve çeşitli bir yer. Şehrin kalbindeki Hollywood, dünyanın dört bir yanından gelen hayallerin ve umutların merkezi. Burada ikonik Hollywood bulvarında yürüyerek ünlülerin ellerinin izlerini taşıyan yıldızları görebilir, tarihi sinemalarda unutulmaz filmlerin izini sürebilir ve sinema tarihinin önemli yerlerini ziyaret edebilirsiniz. Hollywood tepelerinin muhteşem manzarası, şehrin büyüleyici panoramik görüntüsünü sunarak bu büyüleyici deneyimi daha da unutulmaz kılıyor. Paramount Pictures, Warner Bros. Ve Universal Studios gibi önemli stüdyoların kapılarını aralayarak film yapımının perde arkasına tanıklık etme fırsatı bulabilirsiniz. Stüdyo turları, filmlerin nasıl yapıldığını görmenizi ve bazı ünlü setlerin gizemini çözmenizi sağlayacaktır. Ünlü yürüyüş yolu, geçmişin ve günümüzün yıldızlarının anılarını yaşatır. Her adımda yeni bir keşif fırsatı sunar. Ancak Los Angeles sadece Hollywood'dan ibaret değil. Şehir çeşitli ve genişleyen bir kültürel mirasa sahip. Bölgenin zengin geçmişini keşfetmek için birçok müze bulunuyor. Getty Center, hem sanat eserlerinin güzelliği hem de muhteşem mimarisiyle dikkat çeken, görülmeye değer bir yer. Doğal Tarih Müzesi, Los Angeles'ın doğal güzelliklerini ve tarihini sergilerken, Kaliforniya Bilim Merkezi, bilimin eğlenceli ve etkileşimli bir şekilde keşfedilmesini sağlar. Bunlara ek olarak şehir, farklı kültürlerin ve sanat akımlarının izlerini taşıyan çok çeşitli sanat galerileri ve performans mekanlarına ev sahipliği yapıyor. Bunların arasında canlı müzik konserlerine ev sahipliği yapan ünlü mekanlar, tiyatrolar ve dans performansları yer alıyor. Los Angeles, geniş ve çeşitli bir mutfak sahnesine de sahip. Dünyanın dört bir yanından gelen tatlar şehrin her köşesinde bulunabilir. Şık restoranlardan rahat yemek mekanlarına kadar her zevke ve bütçeye uygun bir seçenek mevcut.
Meksikalı yemeklerden Asya mutfağına, Akdeniz lezzetlerinden Amerikan klasiklerine kadar lezzet yolculuğunuz boyunca her zaman yeni bir keşif bekliyor. Çeşitli yemek festivalleri ve açık hava pazarları şehrin zengin mutfak kültürünü daha yakından tanımanıza imkan veriyor. Los Angeles sadece yiyecek ve içeceklerin ötesinde alışveriş tutkunları için de bir cennet. Ünlü Rodeo Drive'dan vintage butiklerine ve bağımsız mağazalara kadar her türden alışveriş seçeneği mevcut. Ünlülerin sıklıkla ziyaret ettiği lüks mağazalardan eşsiz ve özgün ürünler sunan küçük işletmelere kadar Los Angeles alışveriş deneyimini farklı bir boyuta taşıyor. Şehrin doğal güzelliği de göz ardı edilemez. Pasifik Okyanusu'nun güzel kumsalları, güneşin batışının muhteşem manzaralarıyla şehir hayatının stresinden uzaklaşmak için ideal bir yer. Santa Monica ve Venice plajları, sörf yapma, yürüme ve bisiklet sürme gibi aktiviteler için mükemmel bir ortam sunuyor. Ayrıca şehir, yemyeşil parkları ve bahçeleriyle de ünlü. Griffith Park, şehir manzarasının büyüleyici bir perspektifini sunarken, UCLA'nın güzel kampüsünde yürüyüş yapabilir ve doğanın güzelliğinin tadını çıkarabilirsiniz. Los Angeles'ın yeşil alanları, şehrin betonarme yapısının içinde doğayla iç içe zaman geçirmek isteyenler için huzurlu bir sığınak sunuyor. Los Angeles ayrıca dünyaca ünlü eğlence parklarına da ev sahipliği yapıyor. Disneyland ve Universal Studios Hollywood her yaştan insanı eğlendirmeyi amaçlayan, heyecan verici ve unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bu parklarda fantastik dünyaların içinde kaybolabilir, favori film karakterleriyle karşılaşabilir ve adrenalin dolu atraksiyonların heyecanını yaşayabilirsiniz. Los Angeles, çeşitli kültürel etkinliklere de ev sahipliği yapıyor. Yıl boyunca düzenlenen festivaller, konserler, tiyatro gösterileri ve sanat sergileri şehrin canlı ve dinamik kültürünü yansıtıyor. Bu etkinlikler ziyaretçilerin ve yerel halkın çeşitli sanat formlarıyla etkileşim kurmasına ve şehirdeki çeşitli kültürlerle bağlantı kurmasına olanak sağlıyor. Ancak Los Angeles'ın bazı dezavantajları da yok değil.
Şehirdeki trafik yoğunluğu, özellikle yoğun saatlerde seyahat sürelerini önemli ölçüde uzatabiliyor. Park yeri bulmak da zor olabilir ve bu nedenle toplu taşıma kullanmak daha pratik olabilir. Ayrıca şehir yüksek yaşam maliyetleriyle de bilinir. Konut fiyatları oldukça yüksektir ve yaşamın diğer giderleri de diğer şehirlere göre daha pahalı olabilir. Bunlara rağmen Los Angeles'ın sunduğu eşsiz deneyim bu dezavantajları telafi etmek için yeterlidir. Los Angeles'ın büyüleyici atmosferi, gezilecek ve görülecek çok şey sunması, eğlenceli ve heyecan verici aktiviteleriyle herkes için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Hollywood'un büyüsünden Pasifik Okyanusu'nun serin sularına, çölün engin güzelliğine kadar Los Angeles her zevke ve ilgiye hitap eden bir çeşitlilik sunuyor. Bu çeşitlilik Los Angeles'ı dünyanın en çekici şehirlerinden biri haline getiriyor ve onu tekrar tekrar ziyaret etmek için güçlü bir neden sunuyor. İster film tutkunu olun, ister sanatsever olun, ister doğa aşığı olun. Los Angeles sizi büyüleyici atmosferi ve eşsiz deneyimleriyle kendine hayran bırakacak. Şehir her zaman yeni bir şey keşfetmenizi sağlayacak kadar büyük ve her ziyaretinizde size yeni bir macera sunacak kadar çeşitlidir. Los Angeles sadece bir şehir değil, bir deneyim, bir yaşam tarzı, bir rüya. Ve bu rüya herkesi kendine çeken bir mıknatıs gibi dünyanın dört bir yanından insanları kendine çekmeye devam ediyor.